Kalça çıkığı ya da gelişimsel kalça displazisi dediğimiz kalça problemlerini anlamak için tabii ki en ideali bir uzman hekimin, ortopedi uzmanının muayenesidir. Ancak sadece klinik muayene ile kalça gelişim probleminin tanısı maalesef konulamamaktadır. Bu nedenle yapılacak bir ultrasonografik inceleme bizim için tanı koyma açısından en iyi yöntem olarak bulunmaktadır. Özellikle doğumun ilk bir ay içerisinde yapılacak bir ultrasonografi kalçadaki gelişim problemini bize gösterir. Ama eğer bu tamamen bir çıkık şeklindeyse ve örneğin tek taraflı bir çıkıksa o zaman bunu anne baba da anlayabilir. Çünkü çocuğun bir bacağı diğerinden kısa olur. Ya da çocuğun bacaklarını açarken bezlemek için örneğin bazı dikkatli anneler bunu çok güzel anlayabilmektedir. Çocuğun bacaklarını açmak istediklerinde kalçalarının açılmadığını bir belirti olarak görebilirler. Bir diğer dikkati çeken özellik çocuklardaki e, uyluk kemiğinde iç tarafında olan çizgilerdir. E, bizim pili dediğimiz bu çizgiler de e, birbirinden farklı, paralel olmayıp asimetrik bir durum eğer e, gösteriyorsa bu da bir kalça çıkığının ya da kalça gelişim probleminin belirtilerinden bir tanesi olabilir. Bu anlamda tüm ailelerin kalça çıkığı ya da kalça gelişim problemi ihtimaline karşı uyanık olmaları ve hastanede doğum yaptıkları yerde kendilerine hatırlatılması da unutulsa dahi mutlaka hayatın ilk ayı içerisinde bir kalça ultrasonografisi yaptırmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz.